Bugün sizlere, çadır nasıl kurulur, çadır kuracağınız doğru yeri bulmayı ve çadırınızın bakımını nasıl yapacağınızı uygulamalı olarak anlattık. Çadır kurulumu hakkında detaylara geçmeden önce kanalımıza abone olun, hemen başlayalım. Çadırınızı kurmadan önce üzerine bir muşamba serin. Çadırınızı kurarken, nem toplamasını önlemek için zemin ile çadırınızın altı arasına bir bariyer koymanız önemlidir. Herhangi bir çadıra kaliteli bir plastik veya muşamba eşlik etmelidir. Çadırınızın tüm parçalarını düzenleyin ve hesaplayın. Modern çadırların çoğu hafif naylondan, çadır direklerinden ve kazıklardan yapılır. En azından çadırın kendisine ve direklere ihtiyacınız olacak ve bunları yerleştirme yöntemi genellikle aynıdır. Çadırınızı muşamba üzerine kurun. Çadırın alt tarafını bulun ve o tarafı muşamba üzerine koyun. Çadırın pencerelerini ve kapısını bakmalarını istediğiniz yöne çevirin. Düz bir şekilde yatırın ve dikkatinizi direklere çevirin. Çadır direklerinizi bağlayın. Çadırınıza bağlı olarak halatlarla bağlanabilir veya numaralandırılmış olabilir ve bunları sizin bağlamanız gerekebilir. Çadır direklerini bir araya getirin ve düz çadırın üzerine yerleştirin. Çadır direklerini yerleştirin. Çoğu çadır, çadırın temel çerçevesini oluşturacak bir X oluşturmak için birbirini geçen iki çadır direğine sahiptir. Bunları çadırın içine sığdırmak için genellikle, direğin ucunu her köşedeki bir deliğe sokar ve direği çadırın üstündeki küçük kanatlardan kaydırır veya çadırın üstündeki plastik klipsleri direğe takarsınız. Çadırı kaldırın. Bu biraz koordinasyon gerektirecektir, bu nedenle bu kısım için size yardımcı olacak bir kişinin olması işinizi kolaylaştırır. Her iki direği de bağlantı noktalarından geçirdikten sonra, muhtemelen kendi başlarına eğilmeli, çadırı içinde uyuyabileceğiniz şekilde düzleştirmeli ve yükseltmelidir. Çadırı yere sabitleyin. Çadır karesini muşamba üzerine koyduğunuzda, metal çadır kazıklarını kullanarak köşelerdeki zemine yakın kanatlardan geçirin ve onları yere çakın. Kayalık veya özellikle sert bir zemindeyseniz, onları çakmak için küçük bir çekiç veya başka bir keskin olmayan nesne kullanmanız gerekebilir. Çadır yağmurluğu ekleyin. Bazı çadırlarda, ekstra bir yağmurluk bulunur. Bu çadırı örten başka bir malzemedir. Bazı çadır yağmurluklarının direkleri bulunur ve diğerlerinden daha ayrıntılıdır. Bu nedenle karmaşık bir çadırınız varsa, nasıl bir araya getireceğinizi öğrenmek için, çadırınızla birlikte gelen talimatları okuyun. Çadır kurulumu yapılacak en uygun yeri tespit edin. Çadırınızı kuracağınız alanda düz bir yer bulun. Çadır kurulumu yapacağınız yerden kayaları, ince dalları ve diğer kalıntıları kaldırın. Çam ağaçlarının olduğu bir bölgedeyseniz, ince bir çam iğnesi tabakası yaymak, zemini biraz daha yumuşak ve uyumak için daha iyi hale getirebilir.
Rüzgarın yönüne dikkat edin. Çadırın yan tarafını, kapıları hakim rüzgardan uzağa yerleştirin. Böylece çadırın balon yapma ve kazıklarda ekstra gerilim oluşturma olasılığını azaltmış olursunuz. Güneşin nereden doğacağını belirleyin. Yazın çadırlar fırın görevi görebilir, yani çadırınızı doğrudan güneş ışığına kurarsanız terli ve sinirli bir şekilde uyanırsınız. İdeal çadır yerleşiminde, sabaha kadar gölgede kalırsınız, böylece istediğiniz saatte rahat bir şekilde uyanabilirsiniz. Çadır kuracağınız alanı uygun şekilde düzenleyin. Uyku alanınızı, yemek pişirme ve tuvalet alanlarından, tercihen rüzgara karşı uzak tutun. Yaktığınız ateşin, çadırın üzerine kıvılcım saçacak kadar yakın olmadığından ve gece yatmadan önce ateşi tamamen söndürdüğünüzden emin olun. Çadır nasıl paketlenir, çadır bakımı nasıl yapılır? Paketlemeden önce çadırı güneşte kurumaya bırakın. Yağmur yağarsa, çadırı toplamadan önce içinin ve dışının tamamen kurumasını sağlamak önemlidir. Eğer çadırınız tamamen kurumadan paketlenirse küflenebilir. Her bir öğeyi ayrı ayrı toplayın ve ayrı ayrı paketleyin. Çadırın kendisini, yağmurluğu ve her bir parçayı yere koyun ve uzunlamasına katlayın. Ardından mümkün olduğu kadar sıkı bir şekilde sarın ve her birini çuvalın içine yerleştirin. Çadırınızı her seferinde aynı şekilde katlamayın. Çadır kumaşında, deliklere neden olabilecek, hasarlı noktalar oluşturmamak önemlidir. En son kazıkları ve sırıkları ekleyin. Çadırı ve çadır yağmurluğunu çantaya koyduğunuzda, direkleri ve kazıkları dikkatlice yan tarafa yerleştirin. İçerisi muhtemelen oldukça dar olacak, bu yüzden çadırın kenarındaki direklerin, çadır kumaşını yırtmamasına özen gösterin. Çadırları düzenli olarak açın ve havalandırın. Kumaşı bozan nem veya fareler olmadığından emin olmak için, çadırınızı bazen bahçede havalandırmak iyi bir fikirdir. Sadece çadırınızı çıkarın, sallayın ve farklı bir şekilde tekrar yerleştirin.